Arkadaşlar merhaba. Bugün şu hemen e, yakıt pompasının altında Renault dokuz Broadway bu. Yağ müşürü var. Bakın. Şuradan iki taraftan bastırınca çıkıyor bu. Normalde e, motor soğukken yağ göstergesinin kırmızı yanması gerekiyor. Şimdi kontağımızı açıyoruz. Bakın. Neredeydi o? Şurada, pardon. Şöyle yakın çekim yapalım. Şu yağ göstergesi çok önemli arkadaşlar. Kırmızı yanmıyor. Bazen yanıyor, bazen yanmıyordu. Tamamen gitti. Şimdi yağ basınç göstergesi. Onun motor çalışmasıyken kırmızı yanıyor. Sonradan sönmesi gerekiyor. Yağımızın basıncının veya yağ pompasının çalıştığını gösterir. Ama hiç yanmıyorsa ya ampul patlaktır, ya kablo arızalıdır veya buna benzer yağ müşür de arızalı olabilir. Şimdi ne yapacağız? Ee, ne arızalı olduğunu tespit edeceğiz. Önce yağ müşürünü kontrol edeceğiz. Elektrik geliyor mu oraya? Bir multimetremiz var. Şöyle D C akım on iki voltu ölçebilmek için şu yirmi kademeye getirdim. Şimdi şu, şu iki yanda şöyle görünmüyor ama şöyle bakın, şöyle iki çentik var. Şöyle bastırınca bu çıkıyor. Tek bir tane kablo gidiyor. Bir kablo. Bakalım elektrik var mı? Nasıl ölçeceğiz? Bir ucunu, hiç fark etmiyor hangi ucu olduğu gerçi de. Şasiye değdiriyoruz. Evet, soketin ucuna siyah sapladım. Şasiye de şöyle şasi alacak bir yere değdiriyorum. Bakın yaklaşık şöyle bir voltaj görünüyor. Elektrik geliyor. Kapatalım bir kontağı. Kontağımızı kapatalım. Kapattık. Tekrar bakıyoruz. Voltaj yok. Yani kontak açınca voltaj geliyor. Evet, normalde arkadaşlar bu elektrik değil, bu şase. Yani orada devre kapalı. Öyle anlatayım size. Bu şaseyi tamamlayan kablo voltaj gösterir doğal olarak. Evet, şu anda bağladık. Bakalım yanıyor mu? En kötü ihtimalle müşürün yerine kablo çektik. Düz bağladık. Açtığımızdan yanması lazım. Yanmıyor. <clears throat> Yanmıyor. Bu da e, ampulün veya buraya gelen elektriğin sorunlu olduğunu gösterir. Gene yol göründü. Göstergeye çıkartıp ampule bakacağız.
Bu önemli arkadaşlar. Yani yağınız biter, bir şey olur. O ışığı mutlaka çalışması gerekiyor. Sıkıntılı. Şuradan kanattırarak bunu açıyoruz. Şuraya demir koydum ki burası zarar görmesin arkadaşlar. Hassas. Şurada tırnak var. Geniş ağız anahtarla tornavidayla şöyle kaldırıyoruz. Açabiliyoruz. Şöyle çekince de gelir. Burayı da kaldırdık. Şöyle. Şöyle şöyle. İki tane top anahtar e, T on açıyor bunları. Şöyle. Şöyle açalım. Bir, iki
Şu yanlardan şöyle sarsarak bunu hafiften açabiliriz. İki elle şuradan şöyle iki taraftan tutarak açıyoruz. Elimizi şu aradan sokarak arkadaşlar. Bakın şurada kilometre göstergesini de söküyoruz. Onun da daha önce de söylemiştim ama şu yanda bakın şöyle çentikler var. Şöyle bastırdığınız zaman açılıyor. Takarken de direkt bastırıyorsunuz, takılıyor. Evet, şimdi ampulümüze bakalım. Ampul. Evet, ampul. Ampul bu. Şöyle çıkaralım. Ampule bir on iki volt verip test edelim. Çok anlaşılmıyor. Çok ince kılcal bir ampul. Arkadaşlar şu ucumuz e, şuradan şöyle dolanıyor. Şuraya geliyor. Üçüncü soketin üçüncü dişine. Üçüncü dişine ben e, şöyle bir kablo bağladım. Bu kablo direkt müşüre gidiyor. Bakacağız. E, kablo bozuk mu, kopuk mu? Önce kablomuzu bir kontrol edelim. Voltmetre ile kısa devre kontrol yapacağım. Şöyle uzattım. Şöyle kablo. Evet, bir ucunu bağladık arkadaşlar. Voltmetreyi kısa devreye aldık. Bakalım. Evet. Şöyle voltmetremizi kısa devreye aldık. Kablomuzu kontrol ettik. Evet, kablo sağlam. Evet, buraya kadar kablo sağlam geliyor. Diğer dişe bakıyoruz şimdi. Diğer diş de Hemen ikinci diş şurası. Şu. Bir de bunu kontrol edeceğiz soketteki kablonun yerini. İkinci dişe takayım. Kontak sökük kapalı. Evet, ikinci dişe taktık. Şimdi bir de onu kontrol edelim. Arkadaşlar müşürü direkt taktım. Voltajı da e, şasiyi de şu şekilde. Yani bunu bir lamba gibi düşünebilirsiniz. Müşürde de sorun yok. Müşür çalışıyor. Elektrik de tam geliyor. Artık tek bir sıkıntımız kaldı. Ee, sanırım temassızlık, oksitlenme, baş belası. Temizleyeceğiz. Ee, bayağı da kirli. Şunları bir temizleyelim. Sorunumuzu çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu da söyleyeyim. Ee, yağ sensörü, yağ müşür çok önemli. Yağın bittiği, yani o yandığı an durmanız gerekiyor. Hiçbir işlem yapmayın. Aracınızı hemen stop ettirin. Yani kablo kopuk olmadığı sürece müşür bozuksa bu ışık yanar. Yağ bittiğinde, yağ çok eksildiğinde, basınç olmadığında, yağ motoru görevini yapamadığında müşür yanar. Ee, iyi bir uyarıcıdır. Çalışmaması sıkıntı. Mutlaka çalışır halde olmasını sağlayın. Yağ müşürü de hararet müşürü de önemlidir. O yüzden e, biraz ben savsakladım. E, mutlaka yapılması gerekiyor ama temassızlıkmış. Çünkü her türlü baktık elektrik buraya kadar geliyor. E, şey sokete kadar geliyor. Buraya işlemiyor. Bu da burada temassızlık olduğunu gösterir. Zaten bakın kararmalar, şuralar temassızlıklar var yani. Temizleyelim. Görelim. Şu selülozik tineri sakın sakın ön panele değdirmeyin. Ee, şey yapar. Bozar. Soldurur yani. Sakın ön panele değdirmeyin selüloziyi. Yani hiçbir tineri değdirmeyin cam kısmını.
Hafif pamuklu bir bez nemlendirdim. Cam silecek suyu da olur. Daha güzel olur.
Oraları güzelce tünelledik, temizledik.
Arkadaşlar arızayı buldum. Gerçekten inanılmaz saçma. Bakın tam kamera gösterebiliyor mu bilmiyorum ki. Bakın şurada gözün göremeyeceği bir çatlak var. Yani normalde şurayla bakın. Şura birleşik, burayla bura. Hatta bura geliyor. Şuraya geliyor bakın. Mesela şu çizgi var, bu çatlak değil, bu boyanın çizgisi. Ama tam şurada gözün göremeyeceği, gördünüz mü çatlağı? Çok enteresan. Tam şurada şöyle bir çatlak var. O çatlak işte şu ikinci yoldan gelen akımın buraya geçmesini engelliyor. Çok saçma gerçekten. İnanılmaz saçma. Ama işte eski araçlarda böyle şeyler olabiliyor. Şuradaki çatlak. Şöyle küçülteyim. Çünkü kabloyu test ettik. Kopukluk yok. E, direkt şasiye bağladım. Müşür, müşürün, müşürün görevi o. Şasi görevi görüyor. Bağladım. E, gene buraya bir şey gelmiyor. Buraya kadar geliyor. Görünürde de bir şey yoktu. En son çok milimetrik bir çatlak olduğunu gördük. Ee, kısa devre testi yapalım bir. Gelen kablomuz normalde buraya geçmesi lazım. Bakın yok. Oradaki çatlak. Şuraya küçük bir lehim işimizi görecektir.
Evet. Arkadaşlar bir de şöyle hat çektim. Destek olsun diye. Yani şu uç şuraya gidiyor ya. Şöyle. Olmuştur. Tamamdır. Şimdi montaj yapalım.
Evet arkadaşlar. on iki voltumuzu verdik soketteki yerlerine. Yağ müşürümüz çalışıyor. Yani gösterge çalışıyor. Müşür zaten sağlam. Evet arkadaşlar, oldu. Bizi de açtık.
Evet arkadaşlar, bakın söndü. Işıkları biraz daha çekeyim. Işıkları çekili dursun. Evet. Gösterge söndü. Görevini yaptı. Eğer yağ basıncı düşerse, bir sıkıntı olursa artık buradan arıza yapmayacağı için doğruyu gösterecektir. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Bence bu önemli bir video oldu. Ee, yağmur da yağıyor. Şöyle biraz ısınsın motor da. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olsa buyurun sorun, cevaplarız. Abone olmanızı, like atmanızı rica ederim. Yorum yapın. Teşekkür ederim. İyi günler.